Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bugünkü videomuz çok güncel bir konu olacak. Yıl sonu geliyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar başvurular sona ereceği için eğer bir uzatma olmazsa, biz uzatma olmadığını düşünerek hangi konu olacağını şimdi söyleyeceğim. Bu konuda sizleri tekrar bilgilendirmek istiyorum. Daha önce beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde yayınladığımız aynı konuyla ilgili videomuzu güncelleştirmiş de olacağız ve başvuruya da çok az bir süre kaldığı için sizleri bilgilendirmeye çalışacağım bu videomda. Peki konu nedir? Gurbetçimizin yabancı plakalı araçlarıyla en az yurt dışında yüz seksen beş gün kaldıktan sonra kendileri ve araçları Türkiye'ye gittiklerinde yirmi dört ay Türkiye'de araçlarıyla veya araçları kalabiliyor. Buna izin veriyor Türk Hükümeti, Ticaret Bakanlığı. İşte bununla ilgili pandeminin de meydana gelmesiyle ülkeler arasındaki sınırlamalar, pandemi tedbirleri dolayısıyla hatta seyahatler de çok kısıtlandı. İşte bu yüz seksen beş gün kuralını yerine getiremeyenler için Türk hükümeti bir uygulama yapmıştı. Hatırlayacaklar, ben o videoyu vereyim. Yan tarafta da görüyorsunuz. Üstte ben onun linkini de vereceğim. Tekrar izleyebilirsiniz. O videomuzda on dört Ekim iki bin yirmi tarihindeki Cumhurbaşkanlığı kararından, yani tebliğe eklenen geçici üçüncü maddedeki düzenlemeden dolayı şunu söylemiştik. on dört Ekim iki bin yirmiden önce araçlarıyla birlikte Türkiye'ye giren vatandaşlarımızın pandemi tedbirleri dolayısıyla sıkıntı yaşamaları sebebiyle tekrar çıkışlarından sonra on beş gün, ki bu Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün uygulamasıydı. Aynı gün giriş çıkış kabul edilmiyordu. on beş gün yurt dışında kalmaları halinde, tabii ki on dört Ekim iki bin yirmiden önce süreleri dolsun veya dolmasın, daha sonra dolsun, önemli değil. Bunların on beş gün yurt dışında kalıp tekrar geldiklerinde yirmi dört ay daha bunlara süre verileceğine dair bilgiler vermiştim. Örnekler de vermiştim. İşte bu videomdan sonra bazı vatandaşlarım beni aradı ve vatandaşlarımız şunu söyledi. Hatta yorum olarak yazdılar, mesaj olarak gönderdiler. Şerif Bey, siz böyle söylüyorsunuz ama Gümrükler Müdürlüğü bunu böyle uygulamıyor. Şöyle diyorlar: on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasında yurt dışında yüz seksen beş gün kalanların Türkiye'ye girmesi halinde bunlar faydalanabiliyor. Biz çıktık, on beş gün kaldık, geri giriyoruz, kabul etmiyorlar şeklinde sızlanmalarını, şikayetlerini, mesajlarını, aramalarını dinlemiştim. Ben onlara şunu söylemiştim. En güncel bilgileri, çünkü pandemideki tedbirlerin arttırılması, azaltılması meselesinden dolayı Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün, daha doğrusu Ticaret Bakanlığı'nın bu konuda en aktüel bilgilere sahip olduğunu, onun için oraya müracaat etmelerini söylemiştim. Ancak yıl sonu yaklaşıyor. Düzenlemeye göre otuz bir Aralık iki bin yirmi birde başvurular sona ereceği için ben bu konuya bir daha eğildim. Ticaret Bakanlığı'nın yurt dışından beraberinde araç getirmek başlıklı web sayfasında soru cevap kısmında bu konuyla ilgili on beş Eylül iki bin yirmi birde en son o zaman güncellenmiş bilgilere rastladım. Tabii ki bunları okuduğumda bir anlam veremedim. Çünkü çok daraltılmış, herkes faydalanamıyor bundan. Çok daraltılmış olduğunu görünce doğrudan Ticaret Bakanlığı'ndaki bir yetkiliyi aradım, bir uzmanı aradım. Onunla da görüştük. Bu konuyu da açıklığa kavuşturduk. Ondan elde ettiğim bilgilerle bu Ticaret Bakanlığı sayfasında yayınlanan bilgiler doğrultusunda şunu söyleyebiliriz size. Ama öncelikle hemen bu sayfada hangi bilgiler var onu bir sizinle paylaşayım. Ticaret Bakanlığı'nın en son on beş Eylül iki bin yirmi birde güncellenen soru cevap kısmında ikinci soru olarak diyor ki Cumhurbaşkanlığı kararına eklenen geçici üçüncü madde kapsamına getirilen kolaylıklardan kimler yararlanabilir? Demin bahsettiğim pandemi dönemindeki işte bu on dört Ekim iki bin yirmi tarihinde önce Türkiye'ye giriş yapanların daha sonra on beş gün giriş çıkış yapıp otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar da başvurmaları halinde tekrar bir yirmi dört ay almaları ile ilgili düzenlemeydi bu bahsedilen geçici üçüncü madde. İşte burada verilen cevap aynen şu şekilde. Turistik kolaylıklar kapsamında Türkiye'ye taşıtlarıyla birlikte giriş yapmak isteyen kişilerin geçici üçüncü madde düzenlemesinden yararlanabilmeleri için bir. Yurt dışında oturum ve ikamet belgelerinin bulunması, çift uyruklu vatandaşlardan bu belgenin aranmasına gerek bulunmamaktadır. on dört on iki bin yirmi tarihinden önce Türkiye'de bulunmuş olmaları, pandeminin ilan edildiği on bir üç iki bin yirmi tarihinden önceki bir sene içerisinde, yani on bir üç iki bin on dokuz ile on bir üç iki bin yirmi arası en az yüz seksen beş gün yurt dışında geçirmiş olmaları ya da söz konusu şarta alınan tarihten sonraki bir tarihte sağlamış olmaları gerekmektedir. Ayrıca devam ediyor. Geçici üçüncü maddeden yararlanan kişilerin sürenin tamamını kullanarak taşıtını yurt dışına götürmeleri halinde dönüşte uygulanan Türkiye'ye taşıt getirememe yönündeki en az yüz seksen beş günlük süre otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar en az on beş güne düşürülmüştür diyor buradaki düzenlemede. Şimdi bu düzenlemeye göre şu şartları koymamız gerekiyor. bir. Kişinin yurt dışında oturumu veya ikametgahı olması gerekiyor. Bu bir. Çifte vatandaşlardan bu şart aranmıyor tabii ki. Bu kişilerin on dört Ekim iki bin yirmi tarihinden önce Türkiye'de bulunmaları gerekiyor. Yani Türkiye'ye giriş yapmış olmaları gerekiyor. üç. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden önceki bir yıl içerisinde, yani on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi tarihi arasında yurt dışında yüz seksen beş gün bulunmuş olmaları gerekiyor. dört. Kendilerine verilen yirmi dört aylık sürenin, yani yedi yüz otuz günlük sürenin tamamını geçirmiş olmaları gerekiyor.
beş. Yurt dışına çıkmaları, en az on beş gün araçlarla birlikte orada kalmaları ve tekrar Türkiye'ye giriş yapmaları. Altıncı olarak da otuz bir Aralık, bu girişten sonra otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar da başvuru yapmaları gerekiyor Gümrük Müdürlüğü'ne. Bu saydığım altı tane şartın hepsinin yerine gelmesi gerekiyor. altı şarttan biri eksik olursa bu vatandaşlar faydalanamıyor. Ticaret Bakanlığı yetkilisinin verdiği bana bilgiye göre çok kötüye kullanıldığı için bu düzenleme ilk çıkışta on dört Ekim iki bin yirmiden sonra böyle bir kısıtlamaya gitmişler. Gerçekten de pandemi dolayısıyla mağdur olanların faydalanması için bayağı faydalanacak kesimleri kısıtlamışlar. İşte bu altı tane şartı çok sert bir şekilde istiyorlar. Sert kural koyuyorlar bu konuda. Şimdi ben konunun daha iyi anlaşılabilmesi için üç tane örnek vereceğim. Değişik versiyonlarda. Belki o zaman daha iyi anlaşılır bu düzenlemede. Çünkü altı şart. Bu altı şartı hiç unutmayalım. Hepsinin aynı anda yerine gelmesi gerekiyor. Hadi birinci şartı bırakıyorum vereceğim örneklerde. Birinci şart yurt dışında ikameti veya oturumu olmak. Hepsinin varsayalım. Birinci örneğimizde Murat Bey diyelim. Murat Bey on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi arasında, yani on bir Mart iki bin on dokuz ile on altı Eylül iki bin on dokuz tarihleri arasında yaşadığı Hollanda'da bulunmuş. Yani yüz seksen beş günü tam arandığı gibi bu kuralı yerine getirmiş ve nihayetinde on yedi Eylül iki bin on dokuzda Türkiye'ye girmiş ve kendisine yirmi dört ay, yani yedi yüz otuz günlük bir süre verilmiş. Bu sürede yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinde doluyor. İşte Murat Bey bu verilen yirmi dört ay süreyi, yani yirmi yedi Eylül iki bin on dokuza kadar olan sürenin tamamını kullanıyor ve yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi birde Türkiye'den çıkış yapıyor. on beş gün yurt dışında kalıyor aracıyla, tekrar on üç Ekim iki bin yirmi birde tekrar giriyor ve hemen Gümrük Müdürlüğü'ne başvuruyor. İşte bu durumda bu düzenlemeden faydalanıyor ve kendisine bir yirmi dört ay daha verilebiliyor. Dikkat ederseniz burada Murat Bey demin saydığımız altı şartı da yerine getiriyor. İkameti var. on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasında yüz seksen beş gün yurt dışında kalmış, girmiş, süresinin tamamını kullanmış, yirmi dört ayın tamamını kullanmış. Ondan sonra Türkiye'den çıkış yapmış, on beş gün kalmış, geri girmiş ve başvurmuş otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar. İkinci örneğimiz Turan Bey diyelim. Almanya'da yaşayan Turan Bey yine on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasında yedi Eylül iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasında, yani sürenin tam sonuna doğru yüz seksen beş gün yurt dışında kalıyor ve on iki Mart iki bin yirmi tarihinde de Türkiye'ye giriş yapıyor. Kendisine de yirmi dört ay süre veriliyor. Bu ise yirmi iki Mart iki bin yirmi ikide bitiyor bunun süresi. Çünkü iki bin yirmide girdi. Şimdi bu durumda Turan Bey bu düzenlemeden yararlanabilir mi? Hayır, yararlanamıyor. Çünkü sürenin tamamını kullanması gerekiyor. Halbuki süre ne zaman bitiyor? iki bin yirmi ikide bitiyor. Demek ki buradan da anlayabildiğimiz kadarıyla her on bir Mart iki bin on dokuz ile on bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasındaki kişilerin de hepsini kapsamıyor bu. Çünkü Turan Bey'e uymadı. Hala kendisinin süresi var ve tamamını kullanmak zorunda. Demin de söyledim, yirmi dört ayın tamamını kullandıktan sonra başvurması otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar. Ama tabii ki uzatma olursa farklı bir düzenleme olabilir ama şu anki hali hazırdaki düzenleme ve uygulama bu şekilde. Turan Bey'in tekrar bir yirmi dört ay alabilmesi için yurt dışında yüz seksen beş gün, Almanya'da yüz seksen beş gün ikamet etmesi, ondan sonra tekrar gitmesi gerekiyor maalesef. Peki şöyle bir soru gelebilir. Turan Bey yirmi üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde çıkış yapsa, yani yirmi dört ay dolmadan çıkış yapsa yurt dışına, on beş gün kalsa ve tekrar dönse otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar da başvursa bu haktan faydalanabilir mi? Hayır, maalesef buna evet diyemiyoruz. Çünkü demin saydığım altı tane şart, bu altı şarttan neydi? Biri de yirmi dört ayın hepsinin doldurulması gerekiyordu. Halbuki Turan Bey eğer yirmi üç Kasım iki bin yirmi birde çıkış yapsa, on beş gün kalsa, geri dönse bu çıkış tarihi itibariyle yirmi dört ayını doldurmuyor. Ne zaman dolduruyordu? yirmi iki Mart iki bin yirmi ikide dolduruyordu. Yani kalan dört ayı daha var. İşte kendisi çıksa, on beş gün kalsa, isterse bir gün kalsın, geri girse bile kendisine kalan dört ay verilir. yirmi dört ay maalesef verilmez. Son örneğimiz de Hamza Bey olsun. Fransa'da yaşayan Hamza Bey. Hamza Bey on bir Mart iki bin on dokuz on bir Mart iki bin yirmi arasında on beş Haziran iki bin on dokuz ile yirmi Aralık iki bin on dokuz tarihleri arasında, evet bu süre içerisinde kalıyor. yüz seksen beş gününü dolduruyor ve yirmi bir Aralık iki bin on dokuzda da Türkiye'ye giriş yapıyor. Hamza Bey'in Türkiye'de kalış süresi yedi yüz otuz günü, yirmi dört ayı ne zaman doluyor? otuz bir Aralık iki bin yirmi birde dolmuş olacak. Peki Hamza Bey bu düzenlemeden faydalanabilir mi? Ne dedik? Evet, demin belirttiğimiz on bir Mart iki bin on dokuz on bir Mart iki bin yirmi tarihleri arasında yüz seksen beş gün kuralını yerine getirmiş. Ancak Türkiye'ye girdikten sonra bakın Süresi otuz bir Aralık iki bin yirmi birde bitiyor. İki tane daha şartımız vardı. Neydi o? Biri demin Turan Bey'de olduğu gibi yirmi dört ayın hepsini kullanması gerekiyor. Evet, otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Fransa'da yaşayan Hamza Bey yirmi dört ayı dolduruyor. Ama bu sefer de iki şartı yerine getiremiyor. Hangi şartları? Tekrar çıkış yapması gerek. E ne zaman yapacak? otuz birinde bitti süre. bir Ocak iki bin yirmi ikide yapması gerek. Tekrar girecek, on beş gün kalacak. Diyelim ki on beş Ocak iki bin yirmi ikide girecek ama başvuru için otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihi. İşte demek ki Hamza Bey'e de maalesef bu düzenleme uymuyor. O da bu tekrar on beş günlük yurt dışında kaldıktan sonra yirmi dört ay daha süre alma hakkından faydalanamıyor. Demek ki belirtilen bu tarih aralığında da herkes faydalanamıyor. Çok dar bir kesim faydalanıyor. Onun için ben bir daha söylüyorum. Bu konuda bizi aramanıza gerek yok. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nü veya Ticaret Bakanlığı danışma hattını arayın. Hep güncel olan bilgileri onlardan alabilirsiniz. Çünkü pandeminin gelişmesine göre yeni düzenlemeler yapılabilir. Yeni uygulamalar meydana getirilebilir. Ya da kısıtlanabilir veya bu uygulama tamamen kaldırılabilir ve yüz seksen beş gün kuralı hala sert bir şekilde uygulanabilir. Bu konuda ben sadece bilgilendirmek istedim. Bu haktan faydalanabilenler var ise gümrük müdürlüklerle irtibat kursunlar. Hakları varsa otuz bir Aralık iki bin yirminin geçirmesinler ve bu haktan faydalanıp bir yirmi dört ay daha süre alsınlar. Peki bu videomuzla daha önceki videomuzu güncellemiş olduk. Videomuz belki biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Ancak faydalı olduğunu umuyorum. Başka bir konuda, başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Tıraş oldum, çok hoşuma geldi.
Bugünkü videomuzda konuyu ben anlatmayacağım. Yani on iki Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde.
İyi, ne yapacağız? Aklıma geldi dedim.
Devlet Hüseyin Boğaz Bölgesinin
Salonu iki eşya ayırdı. Geriye birkaç dakika için
Sayın takipçilerimiz merhaba. Türk hukukuyla ilgili gurbetçinin hukuku videomuzda daha beraber.
Karavanlar ile park.
Kolay bambaşka.